Merhaba arkadaşlar, bugün kart çekiyoruz. Şimdi kartlarımızı bir şey 40 tane kartımız var elimizde. Şimdi önce bir kartları bak hadi. Şimdi hello kart ne geldi? Bu arada bir kart. Memoit diye bir tane kart geldi. Şimdi Mykhailo Mudryk geldi. Megomez geldi. Trabzon'da bir tane. Şimdi Fernandes geldi. Richarlison geldi. Bellingham. Santrfor'muş. Atli Madridli. Alex Sanchez. Onun ismi yazmıyor. Ha bekle. Bu Squid Game'den bir tane şey. Siz bunu adını bilirsiniz. Umpancano. Valanci. G A G A'ymış. İsmi. Bunun adı. Kaleci Trabzon. Bu bir tane kare adam. Öyle. Atraf hakkımı. Bu Griezmann. Bu Hante arkadaşlar. Bunun ismi Xavi Simons. Torore Torore Rece James. Minja Yakın. Jovardol. Dondurma. <laughs> Kaleci dondurmacı. Armando Broja. Abraham. João Pedro. Edin Visca Trabzon'dan. Kounde Birande. John Kimmich. Marmo. Julian Alvarez. Frank de Jong. Yasser Aziz'in. Farhino. Bronz kart ve bronz butayla bunu bilirsiniz. Bunu da bilirsiniz.
Jomondes Madroni. Lewandowski. Jominga. Norma. Kovic. Merhaba arkadaşlar, şimdi videomuz bitti.
Merhaba arkadaşlar, videomuz bitti.
Kartlarımızı videomuz bitti. Görüşürüz.